Herkese merhaba. Bugün kişiliğinizi keşfedebilmeniz için Freud'un kişilik kuramından bahsedeceğim. Kişiliğimizi bilmek kendimizi tanımamıza olanak sağlar ve davranışlarımızı da bu şekilde yönlendirip hayatı daha kolay ve yaşamaya ve insanlarla daha kolay ilişki kurmamıza da yarar sağlar. Modern psikolojisinin kurucusu, psikiyatrinin de babalarından olan Freud'u duymuşsunuzdur. Psikoloji tarihinde en çok tanınan ve en derin izleri bırakmış olan düşünürlerden biridir. Freud bir nörolog ve psikiyatr olmasına rağmen çalışmalarıyla yalnızca tıp ve psikoloji alanında değil, edebiyattan sinemaya kadar birçok yelpazede etkisi bulunan ve günümüzde de hala etkisini hissettiren ve konuşulmaya devam eden bilim insanlarından biridir. Freud insan bilincini çeşitli katmanlarla ifade etmiştir. Bu katmanlara topografik kişilik kuramı denir. Bu kurama göre ise insan zihni 3 bölümden oluşuyor. Bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı. Freud zihnin bu üç bölümünü daha anlaşılır kılmak için buzdağı metaforunu, yani buzdağı benzetmesini kullanmıştır. Buzdağının suyun altında gizlenen ana kısmı bilinç dışıdır. Burada zihninizin ulaşamadığı tüm anılar, duygular, düşünceler depolanmaktadır. Kabul etmesi zor veya hoş olmayan, acı verici, rahatsız edici, her şeyden önce acıklı olayları depolar. Buzdağının su içine gömülmüş olan fakat hala görülebilen kısmı ise bilinç öncesidir zihnimizin. Hatırlayabildiğimiz şeylerle ilgilidir. Şu an belki hatırlayamıyorduruz fakat bizi harekete geçirecek bir uyaranla bu ön bilincimizdeki duygu ve düşüncelerimizi ortaya çıkarabiliyoruz. Aslında bilinç dışının da kendimizi zorladığımızda ortaya çıkarabildiğimiz duygu ve düşünceleri de diyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi ikisi de suyun altında, buzdağının altında kalıyor. Ama ön bilinç su üzerine çok yakın. Bir şekilde oradan görünebilir. Ancak bilinç dışı çok daha derinlerde, çok daha buzdağının görünmeyen uçlarında olduğu için bunları kendimiz bile bu bilinç dışımızda neler var bilemeyebiliyoruz. Buzdağının tepesi ise, yani görebildiğimiz kısımsa bilinçli kısmımızdır. Bu bölüm herhangi bir zaman diliminde deneyimleyebileceğimiz her şeyle ilgilidir. Algılarımız, anılarımız, duygu, düşüncelerimiz bilinçte yer almaktadır. Peki bu buzdağının en uç kısmında, yani bizim bile bilemediğimiz kendimizle ilgili kişilik özelliklerimizin olduğu bilinç dışına bir bakalım. Bu kısım istenilmeyen, kabul edilmeyen, yasaklanan, Ve yasaklandığı için de bastırılan ya da unutulan duygu düşünceleri kapsıyor. Az önce de söylediğimiz gibi çatışmalarımız, cinsellikle, saldırganlıkla ilgili olaylar, dürtülerimiz hep bu kısımda yer alıyor. Bireyin farkında olmadığı, farkında olduğunda da ciddi anlamda gerginlik ve stres yaratabilecek dürtü ve eğilimleri içeriyor. Bilinç dışında yer alan tüm hazları ifade etmek için Freud, libido yani cinsel güdü kavramını kullanmış. Burada şu önemli, buradaki cinsel güdü yalnızca erotik temelli değildir. Bireye haz veren her şeydir. Libido bir enerji olarak tanımlanır. Bu enerji kişilik gelişiminin de ana belirleyicisidir. Bu bilinç dışımızdaki en önemli kavramlardan biri id'dir, yani alt benliğimizdir. Kişiliğin çekirdeğini oluşturur. Bireyin en kaba, en ilkel kalıtımsal dürtü ve arzularını içerir. Bu ilkel kalıtımlar en önemli ikisi cinsellik ve saldırganlıktır. İnsan psikolojisinde oluşan cinsellik ve saldırganlık id etrafında şekillenir. Açlık, boşaltım gibi isteklerimizin temelinde hep id vardır. Freud'a göre yeni doğan bir bebek saf itten oluşmaktadır. Fizyolojik ihtiyaçlarının derhal giderilmesini ister. Karnı aç olan bir bebeğin mesela morarana kadar ağlayabileceğini görebilirsiniz. Doyurmadığınız zaman sürekli bebek ağlar ya da altına yaptığı zaman sürekli ağlar, altını değiştirilmesini ister gibi. Aslında id şöyle ki sonucu ne olursa olsun arzunun yerine getirilmesini isteyen düşüncelerim. Sonucu saçma sapan da olsa, işte ayıplanacak da olsa, hiç olmadık yerde bile bu istek olsa id bu arzunun yerine getirilmesini derhal istemekte. Özetle söyleyecek olursak id yani bilinç dışımız akıl ve ahlak dışıdır. Hayvanlar ile ortak özelliktedir. Nasıl hayvanların da beslenme, boşaltım, cinsellik ihtiyaçları varsa işte insana ait de tüm bu ortak özellikler burada yer almaktadır. Yine enerji kaynağıdır id. Bir organizma tüm enerjisini itten almaktadır. İd doğuştan gelmektedir. Az önce de söylediğimiz gibi yeni doğmuş bir bebek neredeyse %100 saf itten oluşmaktadır. İd haz ilkesine göre çalışır, sonuçlarını dikkate almaksızın güdülerin ve ihtiyaçlarının derhal doyurulmasını ister. Gelelim böyle bilinç dışından yani buzdağının görünmeyen kısmından biraz daha yüzeye yakında bulunan ön bilince. Bireyin mevcut olarak farkında olmadığı ancak istenildiğinde bilinç düzeyine çıkan duygu ve düşünceler olduğunu söylemiştik. Bir örnek verecek olursak, bir odada Yoğun olarak çalıştığınızı düşünün. O sırada kulağınıza tık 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 saat sesleri gelmeyecektir. Ya da normalde salonunuzda otururken sürekli duvarda bulunan saatin tık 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 sesini duymayabilirsiniz. Ama saat durduğu zaman orada bir saatin olduğunu fark eder. İşte aslında ön bilinç de böyledir. Siz farkında olmadan bir şekilde duygu ve düşünceleriniz vardır ama bir uyarının olmasıyla birlikte bunların farkına varırsınız. Ve buradaki önemli olan kavramsa süper ego kavramıdır. Yani üst benlik kavramı. Süper ego toplumun yasalarını kapsar. Bizim doğuştan var olmayan ancak gelişmemizle ve toplumun, kültürün ahlakıyla, kurallarıyla belirlenen süperego aslında içimizdeki yargıçtır. Zamanla ailelerin ve toplumsal kontrol mekanizmasının yerini alan bir ideal benlik haline gelir. İyi gelişmiş bir süperego otomatik olarak bilinçaltında idin güdülerini denetler. Süperegonun temel işlevlerini aslında özetleyecek olursak, itten gelen içgüdüsel dürtüleri bastırmak ve yönlendirmek, egoyu gerçekçi amaçlar yerine kurallara uygun amaçlara yöneltmeye ikna etmek, kusursuz olmaya çaba göstermek. Aslında süper egoda bir sosyal baskı vardır. Katı bir şekilde kurallara uymak vardır. Hani bedeninizin böyle az önce ilkte bahsettiğimiz çılgınca istekleri varken bir yandan da böyle kendinizi çok kastığınız bu kurallara uyma ihtiyacınız vardır. İşte bu kurallara uyma ihtiyacı süper egodan gelmektedir. Mesela aşırı alkol tüketimi sonucunda yapılan ve toplum tarafından yanlış olarak nitelendiren davranışlar süper egonun devre dışı kalmasının bir sonucudur. Çünkü süper ego devrede olsaydı hata olmayacaktı. Çünkü süper egoda hata yoktur. Tamamen kurallara uymak vardır. Bunu unutmayalım. Peki şimdi gelelim buzdağının görebildiğimiz kısmına, yani bilince. Bilinç, insanın farkında olduğu, yani bilincinde olduğu duygu ve düşünceleridir. Buradaki önemli olan kavramsa ego, yani benlik kavramıdır. Bilinçte ego kavramı hakimdir. Ego, idi denetleyen yapıdır. Aynı zamanda süper egoyu da denetlemektedir. Ego, kişiliğin gerçekçi yürütme organıdır. Gücünü itten alır, görevi uyum sağlamaktır. Sevdiği için her şeyi yapan, bir inanç uğruna her şeyi yapan egodur. Egoda hazlar yerine gerçekler egemendir. Haz prensibi burada geçerli değildir. Akılcıdır, pratiktir. Kendi istediğini elde etsin fakat toplumun da düzeni de bozulmasın ister. Yani aslında id ve süperego arasında dengeyi kurmayı sağlar. Çünkü idin çok saçma sapan yerine getirilmesi zor istekleri var. Süper egonun ise çok katı bir şekilde kurallara uyma isteği var. Ego da ne yapmalı? Bu ikisi arasındaki orta yolu bulmalıdır.
Ego şahlanmış bir at üzerindeki şövalye gibidir. İd ile süperegonun isteklerini uzlaştırmaya çalışan bir hakemdir de diyebiliriz. Freud'un ego ile ilgili bir sözü var. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz anlamına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan yüksek olduğunu gösterir. Bu da önemli bir noktaydı. Ve yine egodan söz etmeye devam edelim. Ego tamamen akıllı ve rasyonel ancak ahlaksızdır. Bu ne demek? Bunu şöyle açıklayalım. İd kapkaç yapmanızı ister. Ancak ego gerçekçiliği olaya katarak der ki tamam, kapkacı yapmak istiyorsan o zaman git tenha bir yerde yap. İşte bu sizin aslında egonuzdur. Orta yolu bulmaya çalışır. Yine farklı bir örnek. İd der ki ben birini dövmek istiyorum. Yani bir şeye sinirlendiniz. O anda ağız burun karşınızdakine girmek istiyorsunuz. Ancak bir yerde de bu toplumsal kurallarınız ya da dini öğretilerinizden kaynaklı, işte ailenizden aldığınız terbiyeden kaynaklı bir süper egonuz, bir kurallarınız vardır. Ve süper egonuz der ki ne yapıyorsun? Ayıp denen bir şey var. Ego da şu şekilde orta yolu bulur. Tamam, dövmek istiyorsan döv ama fazla incitme gibi. Tabii bu işin esprisi. Ancak somutlaştıracak olursak egodan egoyu bu şekilde anlatabiliriz. Yine özetleyelim. İd ve süperego arasında denge işlevi görüyordu ego. Gerçeklik ilkesi nazarınca ortamı değerlendiriyor. Bu çok önemli. Çünkü itten gelen talepleri değerlendiriyor ve bir parametrelere kıyaslayarak uygun bir kılıfa sokarak bastırıyor. Rasyonel ancak ahlaksız olabiliyor demiştik. Ve yine Jung'ın bir sözü var. Hayatta en acıklı şey bir insanın probleminin kendinden kaynaklandığını görememesidir. İşte siz kendinizin, egonuzun hangi düzeyde olduğunu, idinizin ya da süper egonuzun hangi düzeyde olduğunu bilmez ve kendi kişiliğini tanımlayamazsanız problemlerin de karşıdan mı geliyor, kendinizden mi kaynaklanıyor bunu bilemez. O zaman tüm bu bilgileri öğrendikten sonra kendi zihnimizi bir incelemeye başlayalım. Kendi davranışlarımıza bakalım ve Freud'un bu analizlerine göre sizin bilinç durumunuz nasıl ve sizi yönlendiren id mi, ego mu, süper ego mu, bunları bulmaya çalışın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.